Dağınık Mutfak'tan herkese merhaba. Bugün tadına doyamayacağınız bir kuşkonmaz çorbası tarifi paylaşmak istiyorum. Öncelikle kuşkonmazları yıkıyoruz. Sap kısımları sert olduğu için ayırıyoruz. Kalan yerleri doğruyoruz. Ardından tencereye bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyoruz. Bir diş sarımsak da ekleyip kokusu çıkana kadar yaklaşık bir dakika çeviriyoruz. Kuşkonmazları ilave ediyoruz ve iki üç dakika kavuruyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Yumuşayana kadar yaklaşık on dakika orta ateşte pişiriyoruz. Daha sonra iki dolu yemek kaşığı un ekleyip tekrar karıştırıyoruz. Üzerine dört bardak su ekliyoruz. Suyu sıcak ilave etmiyoruz. Kapağını yarım kapatıp kaynamaya bırakıyoruz. Kaynadıktan sonra yarım su bardağı süt ilave ediyoruz. Karıştırıp tekrar kapağı kapatıyoruz. on dakikada bu şekilde pişirdikten sonra blenderla güzelce eziyoruz. Daha fazla pürüzsüz olmasını isterseniz blenderla ezdikten sonra süzgeçten geçirebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuz ve bir çay kaşığı karabiber ekledikten sonra kapağını kapatıp kısık ateşte iki dakika daha pişiriyoruz. Çorbamız servise hazır. Tadı ve kıvamı şahane. O kadar lezzetli oldu ki misafirlerim ikinci tabağı istedi. Bu harika tarifi mutlaka ve mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.